Efendim, kıymetli büyüklerimiz var. Allah Teala onların hürmetine, siz hazırun gelen ziyaretçilerimiz Allah için, mevlid için gelen sizlerin hürmetine bizleri de affı mağfiret eylesin.
Aferin maşallah. Açık dişi Nudi.
Bu arada
Geldi aferin. Ulan yukarıda patlattık kuşu ya. Maşallah sana be. Erken yem attık ama ya. Maşallah. Açık dişi Nudi arkadaşlar. Biraz eziyoruz. Çok dirayetli, çok güçlü bir hayvan ya. Bunu biraz ezmek lazım. Ya o yüzden Aydın işte kuşu yemledik akşamdan. Aferin. Aferin. Açık dişi Nudi. Arkadaşlar kuşumuz uzatmaya başladı. Evrelerine başarılı geçiyor. Bakalım ne olacak sonunda.
Çok güzel. Maşallah. Yapıştır. Yürü yürü yürü.
Maşallah.
Maşallah maşallah.
Ay maşallah. Açık dişi Nudi.
Ama çok şey yapıyor ya. Çok dişi.
Geldi Aydın. Aferin maşallah. Dişi açık Nudi. Uçurmaya devam. Ulan nasıl bir hayvan ya. Tamam gel bırak kendini.
Tamam indi ya ben.
Hah.
Oraya mı ya? Heh, aferin. Aferin.
Ay maşallah, subhanallah sana. Maşallah sana. Maşallah. Ne diyorsun Aydın?
Ejderha mısın, canavar mısın? Nedir anlamadım ki.
<laughs>
Nasıl bir kuş ya?
Allah maşallah. Arkadaşlar 2 saat
2 saate yakın uçtu ya.
2 saat 45 dakika uçtu. 2 saat 45.